Diyanet İşleri Başkanlığı, Beylikdüzü Müftülüğü, Aile ve Dini Rehberlik Bürosu olarak sizler için hazırlamış olduğumuz Zarif Tarihimizin İzinde projesiyle bizler İstanbul'un arka sokaklarında kalmış Ayasofya gibi, Süleymaniye gibi, Fatih Camii gibi büyük camilerin biraz daha gölgesinde kalmış olan tarihi mekanları ziyaret edip bu mekanları tanımaya ve anlamaya çalışacağız inşallah. Evet, bugünkü durağımız Arap Camii. Bugün Beyoğlu ilçesinin Galata semtindeyiz. Evet, burası Galata Mahallesi, bir diğer ismiyle Arap Mahallesi, camimizin ismi de Arap Mescidi. Evet, aslında bu projemizle maksadımız gençlerimize zarif tarihimizi hatırlatabilmek, onlara zarif tarihimizin güzelliklerini anlatabilmek. Yine ziyaret ettiğimiz büyüklerimizin hayatlarından ibretler çıkarabilmek. Ve yine bu projeyle amacımız buraları neden ziyaret etmeliyiz? Buraları ziyaret ederken takınmamız gereken edep ve erkan ne olmalı sorularının cevaplarını hep birlikte arayacağız inşallah programlarımız boyunca diyorum. Şimdi hemen Arap Camii'nin tanıtımına geçelim. Acaba buraya neden Arap Camii ismi verildi? Özellikle buranın İstanbul semalarında ezan sesinin yankılandığı ilk cami olduğunu biliyoruz. Özelliğini buradan alıyor. Evet, Arap Camii ilk ezan sesinin yankılandığı cami dedik. Daha yapılışı 710'lu yıllara dayanıyor. 710'lu yıllarda Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan'ın oğlu Mesleme bin Abdülmelik 100.000 kişilik bir orduyla İstanbul sularına geliyor. Bir yıl boyunca kuşatma yapılıyor. Tabii ki de kuşatmanın sonucunda Konstantiniye fethedilemiyor. Ama Galata semti zapt edilmiş oluyor. Evet, bu bir yıl yapılan kuşatma ile birlikte Galata semti zapt edilince 100.000 kişilik ordu, tabii bayağı büyük bir insan sayısı, bu mahalleye yerleşiyorlar ve bu semtin zapt edilmesiyle beraber Abdülmelik bin Mervan'ın oğlu Mesleme bin Abdülmelik, ki biraz sonra kendisinin makamını da ziyaret edeceğiz. Makamını da beraber dualarımızı yapacağız, fatihalarımızı okuyacağız. O zamanın Doğu Roma İmparatoru Leon'la yaptığı anlaşma sonucunda bu mescidi yapma kararını alıyor. Şimdi biraz sonra mescidin içine gireceğiz. Şu anda mescit değil tabii, çok büyük bir cami konumunda. Bir rivayette aslında buranın en başta kilise olduğu ve bu anlaşmayla birlikte kilisenin camiye çevrildiği rivayeti birinci rivayet. İkincisi de Mesleme bin Abdülmelik'in İmparator Leon'dan burada Müslümanların ibadet etmeleri için bir mescit yaptırma iznini alması ve bunun üzerine buranın inşa edilmesi olarak biliyoruz. Şimdi hep beraber caminin içine geçelim, caminin içini tanıyalım. Daha ayrıntılarını caminin içinde anlamaya çalışalım inşallah. Evet, Arap Camii'nin kapısında bulunuyoruz. Girişindeyiz şu anda. Ve başındaki görülen Arap Camii'nin tarihçesinin yazdığı tabloda da gördüğümüz gibi bizim anlattıklarımızın aslında başından beri anlattıklarımızın bir özeti olarak Mesleme bin Abdülmelik ordusuyla gelip Peygamber Efendimizin İstanbul'u fetheden, Konstantine'yi fetheden ne güzel komutandır, onu fetheden ne güzel ordudur müjdesine nail olmak isteyen sahabe-i kiram ve tabiundan efendilerimiz bu sulara kadar, İstanbul'un bu sınırlarına kadar gelip burada bu müjdeye nail olmaya çalışmışlardır. Arap Camii'nin mimarisini bir dışarıdan göstermek istedim size. Şimdi içeriden zaten göreceğiz. Normal klasik Osmanlı camilerinin, hatta bildiğimiz tüm camilerden de farklı bir mimari yapısı var. Çünkü buranın mimari yapısı dikdörtgen şeklinde. Dediğimiz gibi önce bir kiliseymiş. Mesleme bin Abdülmelik'in girişimleriyle Leon'la, İmparator Leon'la yaptığı anlaşma sonucunda camiye çevrilmiş. Biraz sonra tarihini anlatacağız. Ama bundan sonra rahip ve papazlar bir süre sonra tekrar burayı bir kilise haline çevirmişler. Evet, minaresini de size göstermek istiyoruz ama minaresini dışarıdan gösterelim değil mi hocam? Buradan gözükmüyor. Buradan caminin mimarisini gösterebiliriz dediğimiz gibi dikdörtgen şeklinde yapıldığını gösterebiliriz. Taştan yapıldığını gösterebiliriz ve Fatih Sultan Mehmet zamanından sonra tekrar camiye çevrildiğini de sizlere söyleyebiliriz. Evet, camimizin içi gerçekten çok muhteşem, görülmeye değer. İstanbul'da yaşayan bütün vatandaşlarımız ve İstanbul'a şehir dışından gezmeye gelen bütün herkese söylüyorum. Ayasofya, Sultanahmet gibi büyük camilere gittiğiniz gibi buranın da çok tatlı bir huzuru ve çok tatlı bir neşesi var. Buraya da gelmenizi mutlaka tavsiye ederiz diyerek ben camimizin tarihine geri dönüyorum. Yine 717 yılına gelelim. Abdullah bin Mesleme'nin burada, Mesleme bin Abdülmelik'in burada İmparator Leon'la yaptığı anlaşma sonucunda bir mescit yaptırdığını ve Arap halkın buraya yerleştiğini biliyoruz. 7 yıl boyunca Müslüman halk burada ibadetlerini yapıyorlar. Arap Camii olarak biliniyor. Aslında mahallenin ismi o zamandan beri Galata Mahallesi. 7 yıl sonra Şam'da çıkan bir iç karışıklık sebebiyle Mesleme bin Abdülmelik tekrar geri çağrılır ve o döndükten sonra Şam'daki isyanı bastırmak için burası biraz daha başsız ve sahipsiz kaldığı için Dominikan rahipler ve papazlar bunu fırsat bilerek burayı tekrar kilise haline çevirdiler ve ta İstanbul'un fethine kadar tekrar burası kilise haline dönüştürüldü. Ve bugün minaresi bulunan, ezan okunan minarenin kule olarak kullanıldığını biliyoruz biz. Çan Kulesi olarak kullanıldığını biliyoruz. Dediğimiz gibi ta 1453 yılına kadar. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle beraber camimizde Fatih Vakfiyeleri arasına geçiyor. Yani kilise, kiliseden hemen camiye çevriliyor ve camiye çevrildikten sonra yapılan Çan Kulesi de minareye dönüştürülerek ve mihrap eklenerek ve camiye minber eklenerek bu şekline dönüştürülüyor. Tabii yıllarca çok fazla restorasyon yapıyor, çok fazla tamir ve tadilattan geçiyor. Bunları da söyleyeceğiz biraz sonra ayrıntılarıyla. Bu restorasyon ve tadilatlardan sonra camimiz 1900'lerin başında son şeklini, yani bu halini alıyor. Evet, minber ve hocam mihrabı da isterseniz gösterelim. Bunlar sonradan eklenmiş ve bir kilise olarak kullanıldığı için yapısı dikdörtgen bir yapısı var. Kıblegahı da dikdörtgen yapı olmasına rağmen yüzyıllardır doğru ve düzgün bir şekilde tespit edilebilmiş. Bu da tarihi kaynaklarımızın arasında var. Peki Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Camimiz Fatih Vakfiyeleri arasına girdi dedik. Şimdi gelelim o yüzyılın sonuna. Yani 15. yüzyılın sonlarında 1492'de İspanya'ya uzanalım. Endülüs Emevi Devleti artık yıkıldı ve orada yaşayan Müslüman Araplar var. Hatta Yahudiler de var. Yahudiler ve Müslüman Arapların Endülüs Emevi Devleti yıkıldıktan sonra eziyet edildiklerini ve katledildiklerini alıyoruz tarih sayfalarındaki haberlerden. Ve oradaki katledilmelerden sonra zamanın padişahı 2. Beyazıt Sultan ne yapıyor? Oradaki Müslümanları ve Yahudileri de hatta bakın Alıyor, belli topraklara yerleştiriyor. Bunların arasında Fas var, bunların arasında İzmir var ve İstanbul'da şu anda bulunduğumuz Galata Mahallesi var. Oradaki Araplar bu semte getiriliyor, yerleştiriliyor ve işte o zamandan sonra aslında burası Arap Mahallesi olarak, camide Arap Camii olarak anılmaya başlanıyor. Şimdi biraz caminin mimarisine bakalım. Camimizi mimari olarak tanımaya çalışalım. Evet, şu anda Hünkar Mahfili'ni sizlere tanıtmak istiyoruz. Arap Camii'nin Hünkar Mahfili'ni. Hünkar Mahfili de tabii ki de 1453 yılında camimiz Fatih Vakfiyelerine yazıldıktan sonra ve kiliseden cami haline çevrildikten sonra pek çok restorasyona uğramıştı. Eklemeler yapılmıştı. Bununla birlikte hatta dışarıdaki şadırvan da sonradan eklendi, çeşme de sonradan eklendi ve dediğimiz gibi burası da sonradan eklenen kısımlardan. Peki nedir Hünkar Mahfili? Tabii ki de Osmanlı padişahlarının cuma namazlarını kılmak için, yatsı namazlarını kılmak için, kandil gecelerini geçirmek için camilerde geldikleri, oturdukları, ibadet ettikleri mekanlardır Sultan Mahfilleri. Şu anda camimizin Sultan Mahfili'ni görüntülemeye çalışıyoruz sizler için. Çok tatlı yapılmış gerçekten. Hem çok sade, hem çok münzevi. Şimdi birazdan Abdullah bin Mesleme'nin çilehanesine de beraber bakalım. Şu anda Mesleme bin Abdülmelik radıyallahu anh'ın çilehanesindeyiz. Mesleme bin Abdülmelik radıyallahu anh tabiundandır. Tabiun ne demektir? Tabiun, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görme, onunla sohbet etme şerefine nail olmuş olan sahabe-i kiramın çocuklarının neslidir. Sahabe-i kiramla sohbet etme imkanını bulmuş, onları görmüş nesle de tabiun denir. Mesleme bin Abdülmelik tabiun neslinden. Programımızın başında da söylediğimiz gibi Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine deki o güzel müjdeye nail olabilmek için ta Mekke, Medine, Şam topraklarından yaşadığı toprakları bırakarak İstanbul sularına kadar gelmiş ve bu müjdeye nail olmak istemiştir. Evet, burası onun çilehanesi. Peki çilehane nedir? Neden çile çekmişler acaba sahabe, tabiun? Neden çile çekme gayreti içerisinde bulunmuşlar? Çile çekmek derken neyi kastediyoruz acaba? Tabii ki de çilehanenin bir manada eş anlamlısı aslında halvethanedir. Yani burada gelip manevi yolculuklarını, sufilerin özellikle manevi yolculuklarında ilerleme kaydetmek için ibadet ettikleri, zikir ettikleri, Kur'an-ı Kerim okudukları, namaz kıldıkları, kısacası Kendileriyle baş başa kaldıkları, Rableriyle baş başa kaldıkları mekanın ismidir Çilehane. Çile çekmek de bu manadadır. Rabbimizi zikretmek manasındadır. İşte Abdullah bin Mesleme bin Abdülmelik'in çilehanesini de böylece görmüş oluyoruz. Ve şu anda hemen pencerenin yanında onun makamı var. Makamını da şimdi dışarıdan da tekrar hep birlikte ziyaret edeceğiz.